Düşük bütçeli TikTok cringe videoları. Evet. İyi günler. Aşkların en güzeli, en özeli, en süperi. Ne yapıyorsun? Şunu sakın unutma ki her zaman aklındasın. Size çok yakışan şeyi yapın dediler. Bir güldük kafayı yediler. <laughs> of. Of. Kime dik durmayı öğrettim ise Reymen mi bu? Aa Reymen'e bak amına koyayım. Reymen TikTok mu çekiyor? çalıştı. Siz ateş olsanız kendinizi, ben ateş olsam yine sizi yakarım. Location Pakistan. Bozar <laughs> mısın? Devam. Değişmeyecek. Yok Reymen değilmiş lan Megonline'mış. online'mış. tu mujer <laughs> una perra una diabla ne bu lan beni? He? Ya como me dice. Bir numaralı kankim abone oldu. Bora kutlu canaylı kabul olmuş kardeşim hoş geldin adımıza Bora. Dur dur Çok dur. Bu aşkı ne oldu ki? Abi bu uzun olsun ya Yıldıray. Ayıya dayı demem. Bu ne? Pis yedili arkadaşlar. Pis yedili kamera arkası görüntüleri bu. Aynen. Yıkılsın köprü. İntikam almayı seven birisi değilim. Ama ödeşmek adettendir ha. Siz bu yeni nesil amına koyayım bunlar da kalsiyum anneleri babaları yaparken bunlara potasyum kalsiyum koyma falan mı unutuyorlar acaba amına koyayım? Çinko eksikliği var bunlarda. Oğlum siz hiç Nesquik yemediniz mi amına koyayım? Ne, nasıl bir kafanız var lan sizin? Ay bu asıl problem değil? Bunları izleyip fenomen yapanların şey yapmak lazım diyeceğim de hepsi çoluk çocuk. E aşkım. Oha aşkım abimler orada seni görürlerse dansımız yaparlar. Sakin ol aşkım ben hallederim. Kapat aşkım, kapat. Ne var, ne var, ne? Of çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok <laughs> kötü. Yani komik olabilecek bir şey maksimum ne kadar kötü çekilebilir, nasıl kötü izleyiciye aktarılabilirin. Yani görüntülü örneğe amına koyayım. Çok kötü. Bunu bak komik yapabilirsin. 2010 senesinde komik olurdu ama bu şekilde değil. Aa <laughs> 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 ben seni bir dakika be. Kerimcan'dan sonra bir ikinci şok yaşıyorum şu an. Ananı avradı ne sikim o ne? <gülüyor> <gülüyor> Reis şurada bir yangın çıktı köprünün orada orayı bir söndür sana zahmet. <laughs> Aman baba düşman götüne gözünü seveyim ay kral ama bu çocuk çok pozitif çok eğlenceli Bir numaralı kankim abone oldu Sağ yatırmış Eee Berkay benim aylık abone olmuş kardeşim Hoş geldin aramıza Berkay Berkay sen de sağ mı yatırıyorsun ha? <laughs> Tamam reis bundan sonra sana saygı büyük amına koyayım. Eyvallah. Asya konuşma lan ben seni hiç sevmiyorum sen geç. Sen konuşunca da çok sıkıntı oluyor sen. Çağınca Yapamam o. buraya geldin ya. Kızları görüp çok beğendin ya. Gece gündüz hep ya. Hayallerle. Eee kimseyi dövmediler bir şey olmadı. Bir şey mi kaçırdık? Yetiştirememişim. <laughs> <ya gece gülüyor> Oğlum çocuk okula geliyor amına koyayım. Bunu niye çektiniz? Buna niye müzik eklediniz? Ya hepimiz okula gitmişizdir hayatımızda bir kez olsun. Ama niye mesai harcadın? Ya. Yani, <laughs> kravatı çözmüş o mu acaba abi? Kim abone Abone oldu. Bilal'in 5. ayı kutlu olsun. Oğlum anladım çocuğun soyadı ileri. Amına koydum. İleri gidiyor ya o, o bağlaştırmış yani. Ya e, hiç kafanız yok. Tabi canım. Ne bu at. Tamam biz Hadi. Aşkım <laughs> Abi. Aşkım, aşkım aşkım aşkım. Başlayın. Ananı sikeyim cüzdanım yok. <gülüyor> Ahtı. <laughs> Abi bıçaklandım. Ananı sikeyim bıçaklandım. Bu <laughs> aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın? Arayacak mısın? yakmışım 18 yaşında ergen Allah'ın cezası Yaralarımız arımeyin öld dediğimi beni ves amına koyayım yavaş be. Kıtırbahat'in bir ninja seni göndermiş kral. İyi yayınlar kral. Bütün çete ve modlara selamlar. Ayrıca bu tiktokçuların gerisi... Da... Aynen reis ben yakaladım seni. Ne yapıyorsun? Keyfin nasıl kral? Hoş geldin. Kavga mı edelim arkadaşlar? Yok canım. Arkadaşlar rapinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani? Reis ya sen döce yer herkese. Seni şey görüyor mu acaba AVM'de sensörlü kapılar görüyor mudur acaba arkadaşı? <laughs> Onu merak ettim. <laughs> ya AVM'ye tek başına girebiliyor musun? Yoksa hem de bir belin olması lazım mı? O hani kapılar görmesin <gülüyor> <gülüyor> Süper Mario gibi. <laughs> bir de, bir de insanlara poz, bir de atarlar atın. Tamam bakalım. <laughs> parça mutluluk biraz da sen gerekti bak. Oğlum erkekliğinizden utanından amına koyayım. Bak az önceki kardeşimiz de giymişti sizin gibi şort. Gördünüz mü? Bak. Ben haklı sen. Orada belli. bu duruma. Bir durdum oturdum. Eksiklik hep kalır bu sol yanımda hatıram. Niye böyle bir şey yaptı ki? Ne oldu? Kapıyı açtı amına koyayım. E Ha dur üstünde açıklaması yazıyormuş. Ay amına koyayım alışkın değiliz ya. 2042'de kızımı partiden almaya gitmişimdir. Mayda dur diyor evet kızım diyor. Allah 2000 yavaş be. 2042'nin anneleri böyle olacaksa beyler mekanlık sultanlık ya. Yani. <laughs> Devam amına koyayım. Ben manyak mıdır? Tövbe yarabbim, ya Rabbim ya Resulullah. Kıtır Allah'a şükür yerinde kralı. Eyvallah demiş. Bir nizacını daha göndermiş. Çok teşekkür ederiz. Başkan iki varsın. Tuna iyi yayınlar kral. Elimden gelen bu arkadaşlar. E, donate atmasanız da önemli değil. Burada zaten destekleyen arkadaşlar destekliyor. Canınızı sıkmayın. Hiçbirinizden bir donate beklentimiz yok. Yani izleyin zaten durumu olan arkadaşlar. Burada e, donate alan, abone olan arkadaşlar var. Kafanıza takmayın yani ben destek olamıyorum falan. Destek olmak istiyorsan ünlemi hepsi burada. Yaz çete. Çıkar linkten uygulamayı indirmen bana zaten destek olacaktır. Teşekkür ederim. Enes Bey. Abi e, okuduk. Tribe girmeyin yani. Burada Dorayı tatanla Dorayı tatmayan arasında bizim için bir fark yok. Biz hep beraberiz. Duygusalı koydum. 5 tane nijet gelecek şimdi. <gülüyor> <gülüyor> Abi bunlar taşak geçmiş. iyi bari. İnşallah. Yok taşak geçmişler ya onlar da. Hanımefendi 1 liranız var <laughs> mı? Ha bunlar tamam. Oğlum bu 1 lira değil ki. Hanımefendi 1 liranız var mı? Oğlum bu 1 lira... Hanımefendi de 1 lirayı elinde bekletiyor yani. Bejliği elinde bekletiyor. Kurgu... Kim demiş erkekler mizah yapamaz Yani ya. <laughs> kurgu, morgu, safar amına koyayım. Yani bekle bir cebinden çıkarsın ya. Hazır mı ekliyordu? İki de özeneceksiniz. Çünkü buralarda baş... Ablanın gözüne yoğurt mu dökülmüş be? He? Ablanın gözünde güneş kremi kalmış Allah çarpsın bak. Ya da gözlük var olabilir abi. He, ya belki de güneşlenirken gözlüğü gözünde unuttu ondan sonra o da olabilir bak. Aynen bence öyle oldu. Evet. <laughs> kazanamazsın arkasında kalırsın dediğiniz kim varsa hepsinin önüne hepsinin amına koyayım desen daha komik olur. Şu yapacaksın bilmiyorum ne yaptın ama vallahi daha komik olurdu. Yapma hep kuzum. Geçtim. Üstlerinde tepiniyorum. Komik de değilmiş sizin kötü tarafı o. <laughs> gerizekalı mısın? Niye benim arkadaşlarıma yazıyorsun? Ne oldu? Kime yazmışım ki? Emre <laughs> Atakan Özgür, Fatih Yasin değil mi bu ya? Amına koyayım. Flash TV Vine'ları. Valla <laughs> Sakat kal inch. Ne? Yetim piç. Sakat kal inç. <laughs> Valla o. o. <laughs> Valla o yani şu an. <laughs> ya sen salak mısın? Hayır ne oldu ki? <laughs> Tuna gülmüş. Teşekkürler Tuna'cığım. Sevgili olduğumuz için kıskanıyorum sadece. Plastik, çiçekler, Sevgilin mi? Ne? Sen bunu düşünecek kadar akıllı mısın? Ben seni kullandım, paranı harcadım. Hem düşünebiliyor musun senin gibi ezikle beni? Bitti Masum, her şey bitti. Üçü duydunuz mu? Bak hani zeki insan, izledik ya zeki insanlar falan filan. Bak üç, bir iki üç kameraya girecek. Bak iyi dinle burayı. Hem düşünebiliyor musun senin gibi ezikle beni? B üç. Bitti Masum. Her şey bitti. Bu arada zeki olanları duyar sadece ya ona göre. Testini çözdük bunu. Abi Masum kardeşim. Mas Masum iptal ediyor. Tahmin edeyim. Masum iptal ediyor. Olabilir mi? Bakalım. Hadi bakalım. Tepeye çıktı atlayacak aşağı. Hadi bakalım. Amına koyayım ona niye vurdunuz? Aşk. Bak şimdi kalkacak ona bir laf söyleyecek sonra silah yok. Pat yapacak ya boynunu da kırabilir ikisinden biri. Cem, özür dilerim. Amına koyayım. Bu işi öğrendik oğlum. Öğrendik amına koyayım. Bu daha üzücü abi. <laughs> Evleneceğim diyordun da vay aslanım vay. Darara. Bu sene de bekar kaldım. Kadir değil mi bu? Kadir oğlum ben seni 50 kere uyardım. Niye böyle şeyler yapıyorsun sen ya? <laughs> Allah akıl fikir versin. Yarın da yayındayız.